Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Ömer'le arkadaşlar video çekeceğim. Arkadaşlar Berat geri geldi. Tatile gitmişlerdi. Onu söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Zaten her şeyimi anlattım. Arkadaşlar videomuz çok izlenmiyor da biraz izleniyor. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bir like atıp abone olursanız daha çok sevineceğiz. Arkadaşlar yine bir değişiklik yapacağım. 25 like'tan 20 like indiriyorum. İnşallah olur bu sefer. Ömer, diyeceğim bir şey var mı?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün like atıp abone olmayı unutmayın.
O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Ben gaz seçeceğim. Ben şey seçeceğim. Sen karnın mı oynayacaksın? Tamam. Arkadaşlar dün video atamadık. Dün denizdeydik. O yüzden video gelemedi. Belki bugün 4 video atabiliriz.
Yarın da plaja gideceğiz.
Evet. Başlıyoruz. Tamam, öldürdüm onu. Bali var. Gol. Çek. Ah be. <clears throat> Ama niye bugün bu kadar sessizsin? Yeni uyandığından dolayı değil mi? Evet arkadaşlar, bugün sesimiz çok çıkmayabilir. Daha yeni uyandık, video atıyoruz. Arkadaşlar bir like atıp abone olmayı unutmayın ya. Çok istiyorum 100 abone olmayı. Gol. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı kazandık. İnşallah öbür maçlarda da böyle bir performans sergileriz değil mi Ömer?
Evet.
Arkadaşlar ilk videomuzu galiba 48 kişi görmüş. Çok teşekkür ediyoruz. Bir like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi hazırlar.
Ben hadi kara seçeceğim.
O zaman ben de karı.
Ben bir challenge yapacağım. Arkadaşlar öbür videoda. Öbür videoda Ömer olmayacak. Bir challenge yapacağım. O yüzden kimi seçeyim? Öbür videomda Ömer olmayacak arkadaşlar. Challenge yapacağım. Challenge yapacağım. Challenge'da arkadaşlar Mortis de olacak. Mortis'in 700 bilmem ne kupa. Hareket etmeden maçı kazanacağım. Yani vurma tuşlarıyla hareket edeceğim. Yani zor bir challenge olacağını düşünüyorum. Çünkü güçlü adamlar geliyor. Şöyle. Arkadaşlar internetim biraz donuyor, özür dilerim. Ömer at topu ileri. Takım arkadaşımız gidiyor gole. Gol oldu. Topu dövülseydik zaten. Evet. Ömer adam burada. Koş. Vur. Ne yaptın? Nasıl dedi ya? <clears throat> 30 saniye. İnşallah gol yemeyiz ya.
Sonra kalkanı gitti.
Gol oldu mu? Yazalım. Uzatma var işte.
Gol. İkinci maçımızı da yendik. Aa, altı olmuş. Evet, şimdi üçüncü maçımıza başlıyoruz, değil mi?
Ama ismimi değiştireceğim.
Evet, ismini videosunu değiştiririz, tamam mı?
Hı.
Evet, başladık. Murat ileri topu.
Kalkanım.
Ama o bizi öldürüyor.
6 saniye kalkanım açılacak.
Şurada adam var da. Arkadaşlar yenildik bu maç. Evet.
Mortis mi alayım, Edgar mı alayım yoksa Carl mı?
İstediğini al. Başladık. Hadi Ömer hazır ver. Ömer oradan yanıyor, oraya dokunma. Ya hepsini duvara çarptırdım.
Nita'yı ben yenerim.
Ya adamı bir tane bile değdiremedim. Bir tane, bir tane. Hepsi benim suçum.
Yenilmeyi çalalım.
Ömer vursana.
Herkes bana vuruyor.
Koş Ömer.
Ben geçiyorum.
Evet. Bu maçımızı yendik arkadaşlar. Kardeşim oyundan çıkacakmış. Şöyle.
Burada.
Evet şimdi. Başladık. Evet, ilk golümüzü attık arkadaşlar. Biraz sesim çıkmıyor, daha yeni uyandığımı söylediğim gibi. Tamam, ikinci golümüzü attık arkadaşlar. Sesini biraz. Arkadaşlar kardeşim başka bir oyun oynuyor. Sesi geliyor, özür dilerim. Şöyle. Son bir dakika galiba bu maç son olacak arkadaşlar.
Bu son
Gol. İlk golümüzü attık. İlk golümüzü attık arkadaşlar. Zaten az kalmış. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen ama lütfen video like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.